Bunca yıl yaşadım bu viranede, evlendim, yaşlandım, ta oldum dede. Dostluğu aradım her gün her yerde, bulamadım buradan gitmeye geldim. Sevildim, seçildim, çok böbürlendim. Gafil olup bazen çok kibirlendim. Bir ömrü serveti bu yolda verdim. Pişmanım bu işten dönmeye geldim. Her kimi sevdimse bir insan gibi, o beni ısırdı bir yılan gibi. Hem yağma edildim bir talan gibi, bir dost bulup derdim açmaya geldim. Hep zarar eyledim manevi maddi, hissettim kendimi akılsız adi. Terk ettim hırs ile haksız inadi, pişman olup teslim olmaya geldim. Bu gece bir hal var kafam pek hoştur, bu deli gönlümü lütfunla coştur. Sana rücu ettim, ellerim boştur, secde ettim ya Rab tevbeye geldim. İtirafa geldim ey yüce kadı, suçluyum bilirim suçlarım adi. Çok zenginsin lütfet biraz zekatı, fakirim hakkımı almaya geldim. Sana sığındım bütün aczimle, eşim ailem oğlum kızımla. Tam altmış yıl koştum en son kızımla, ebediyen artık kalmaya geldim. Niyet ettim yılın ilk orucuma, kabul eyle ya Rab bütün borcuma, mahsup et kalemçe geçmiş suçuma, kerimsin ikramın almaya geldim. Naciyem necat ver ey padişahım, senden başka kime arz edem ahım. Tevbeye açıktır dedin dergahım, yüce dergahını çalmaya geldim.